Hepinize merhabalar arkadaşlar. Evet. Poyraz arkadaşım benden şey istemişti. Brawl Stars oynar mısın demişti. Ben de Brawl Stars oynayacağım. Ben Brawl Stars'ı silmiştim ama geri yüklediğimde böyle bir şey oldu. Ben Colette'i almıştım yani. Şimdi buradan ilk şeyimi alacağım. Arkadaşlar, Penny mi Daryl mı? Daryl çok iyi. Penny de çok iyi. Ama ben bir Daryl'ı seçeceğim. Daryl'ımız geldi arkadaşlar. Şimdi ücretsizden neler varmış bakalım. Ücretsizde kredi varmış. Oğlum neden bu kadar kasıyor ya, neyse. Evet arkadaşlar, ben en son Jack'e kasıyorum. Şu mobilden şeyini nereye koyayım? Şuraya koyayım. Arkadaşlar ben ya Colette çok sevdim. Colette çok güzel. Yani ama ben şu an bunu nereye yükselteyim? Para bitti. <laughs> Şeyle yaptım. Arkadaşlar Colette'le ben şey yapayım. Cam. Tek hesaplaşmadan yani tek hesaplaşma yapacağım ve size de şey arkadaşlar Milan kim? Evet arkadaşlar. Ben şimdi şunu bizim nereye koyayım ya? Şuraya koyayım. Evet şimdi arkadaşlar oyuna başladım. Ben Brawl Stars'ta çok iyiyim arkadaşlar. Şimdi size göstereceğim. Oha bu ne oğlum? Bir sürü El Primo var. Ne alaka lan?
Look, my favorite brawler! This is better than my fanfic! I just want to be.
Aa bana da vurdu. Gel buraya. Lan tutturamadım. Gel buraya. Lan.
I'm gonna catch you! That's a keeper!
Oğlum bu kaçıyor ya benden. Arkadaşlar hile var değil mi? Bu kaçıyor benden. Kaçıyor ya. Gel buraya. Lan hayır. Kaçtı.
Ya. Neyse. Cana geleceğine mala gelmiş işte arkadaşlar. Aha. Ne olur, ne olur. Ender, Süper Ender olacağım mı?
Bilmiyorum.
Ne olur ol.
Olacağım.
Tamam. En sevdiği karakter Surge'ü verecek misin?
Yok artık, o kadar da olmaz.
Tabii olmaz ya. Neyse, Süper Ender olacağım.
Olacağım diyorum.
Tamam. Oh, oldu. Bakın hiç
Bu niye?
kutudan bunu beklemezdim ya. Neyse, bir daha girelim. Arkadaşlar ben bunu annem telefonla oynamıyorum. <clears throat> Kendi telefonumda oynuyorum. Oh my god, bu var. Aa, şimdi biz nane yedik.
You can't get away from me.
Frank de var. İlk önce El Primo'yu öldüreceğim. Gel buraya El Primo kardeş. Gel buraya. Seni öldüreceğim. Gel buraya. Oh.
I'm gonna catch you.
Lan. Hayır hayır. Ya. Ya oğlum. Ya.
Brawl Stars forever!
Oyna ya. Arkadaşlar size YBC yapayım mı? Oğlum vurma lan, vurma oğlum, vurma lan. Ne vuruyorsun oğlum? Niye vuruyorsun?
See you!
YBC işte. Ha dur. Emz var orada. Hayır, hayır.
Don't run away!
Ah. Öldü.
Oh, one for the collection.
Orada birisi var. Oo! Ya gene mi? Tamam. Tamam. Bu sefer ölmeyeceğim. Bu sefer ölmeyeceğim.
So many cool brawlers.
Bu sefer ölmeyeceğim.
Así me gusta.
Gel buraya. Dur. Bunda bir şey var.
Así me gusta.
Kostüm. Aa, dur. Evet. Şimdi işiniz bitti. Gelin buraya. Şimdi işiniz bitti. Gerçekten söylüyorum. Şimdi bitti.
Do this.
Uy, enerjilere bak. Ne güzel oldu bu.
Şöyle bir şey yapayım arkadaşlar. Ne oldu bak. Ha ha ha! Lan <laughs> yanlış yapacağım.
Let's go get him.
Bu ne? Brawl Stars puan var. Görüşlerini bizimle paylaşmak için lütfen Play Store'da Brawl Stars'a puan ver ya da yorum yap. Daha sonra yaparım kardeşim. Oh my god. İnanıyorum. Oy, inanıyorum dedim. Ama o kadar da inanmamışım. Görevler. Tamam o zaman ben şeyi seçiyorum.
I see you.
I see you. I see me gusta. Arkadaşlar ben aslında Brawl Stars videosunu yani çekmek istiyorum ama yani virüs olduğu için hiç çekemedim. Yani ama bunu Poyraz arkadaşım istediği için şey yapıyorum diyeceğim de Doug var, Amber var. Bu ne oğlum?
See you.
Gel. Shelly gelme Shelly. Geleceksin mi? Oğlum gelsene. Gel lan buraya. Hı. Hı. Hı.
Oh, one for the collection. Alpha every time.
Ya yuh ya. Oha ya. Bunlar ne yapıyor oğlum? Super mi? Bunlar ne yapıyor oğlum? Ya vallahi delireceğim ya. Ay senin Spike var.
Brawl Stars forever!
Gel buraya Nita. Nita benim canım, gel. Gel canım, korkma canım, korkma.
Me.
Hop.
I'll find you every time.
This is so cool!
Knockout daha güzeldir abi. Oğlum bu adamların ben ta var ya. Oğlum bu adamlar. Videodayım arkadaşlar. Tamam, kusura bakmayın bağırıyorum ama yani ne yapmam lazım? Burada. Burada bo. Öldü bo. Hop.
Run away!
Yes. Bizim takım çok iyi. Bir sürü şey var.
This is better than my fanfic!
Arkadaşlar ben buradan gideceğim, tamam. Ben öldürdüm işte. Bu kadar basitti. Yes, takip ediliyorum ben. Yıldız oyuncu işte bu.
This is better than my fanfic!
Bu görevimiz de bitti.
This is so cool!
Günümüzü alalım. Tamam. Collection gel buraya.
I'm gonna catch you!
Eşyalar açıldı. Eşyalar kaç? Ha, bir tanesini ücretsiz alabiliyor musunuz? Arkadaşlar bunun mantığı şöyle. Bunu alacaksınız. Sonradan bu kalkanı alacaksınız. Bu kadar. Tak tak. Bu kadar işte. Arkadaşlar şu şeyi de yapayım. Ondan sonra videoyu bitireceğim. Anneme atacağım tabii. Annem de YouTube olarak koyacak.
This is so cool!
Arkadaşlar ben buradan, ay takım ben buradan. Allah. Oğlum. Lan. Ya duvara çarptım. Böyle bir şey olabilir mi ya?
I just want to be friends. You are going in my
<laughs> Umut böyle şeyim var arkadaşlar. Ben bunu kullanırım.
Wait for me!
Lan. Oo, oo. Lan öldüm, hayır. Lan ne yapıyorsun? 8 bit. 8 bit. 8 bit senin ben. Ne yapıyorsunuz? Ne yapıyorsunuz ya? Ne yapıyorsunuz? Yuh ya. Ne yapıyorsunuz? Ben Penny alacağım arkadaşlar. Bu adam Penny'nin nasıl oynandığını bilmiyor. Nerede Penny? Penny yok ki bende, Daryl var. Neyse Daryl yaparım. Bakın şimdi. Bu knockout'da sadece Allah Allah. Çok güzel. Çok güzel. Ama tabii kötü çıkacaklar değil mi? Bu maçta Daryl almamız lazım bakın. Samimi söylüyorum. Hı. Evet böyle işte arkadaşlar. Hı. Ana iyi öleceğim oğlum. İşte bu kadar basit arkadaşlar. Arkadaşlar videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşürüz.